İncelen ve dökülen saçlarınızın sebebi yedikleriniz olmasın. Saç dökülmesi, bayan erkek demeden çabucak herkeste kaçınılmaz bir hal almaya başladı. Sorun, erkeklerde daha yaygın olarak görülse de, kimi vakit ilerleyen yaş ile birlikte bayanlarda da sıklıkla görülüyor. Lakin hayat stili, uygulanan diyetler, ilaçlar, gerilim üzere birçok etken saç dökülmesine neden olurken, tüketilen bir takım besinler şiddetli saç kayıplarına sebep oluyor. Yağlı besinler saçın incelmesine sebep oluyor. Günümüzde giderek artan ve erken yaşlarda da sıklıkla görülen saç dökülmesi kıymetli bir hastalık haline geldi. Bilhassa sistemsiz ve sıhhatsiz beslenme biçimi saç sıhhatini olumsuz etkiliyor. Yağlı besinlerin yer aldığı diyetler sıhhat meselelerine sebep olmakla birlikte saç kökünü de etkiliyor. İşlenmiş ve kızartılmış besinlerin tüketilmesi saç sıhhatine ziyan verirken, incelme ve dökülme üzere sebepleri de beraberinde getiriyor. Yağlı besinler saç büyüme evresini bozuyor. Saç follikülleri saçlı deride kendi içlerinde başka bir büyüme evresi izler. Bu süreç anagen, katagen ve telogen olmak üzere 3 periyoda ayrılır. Saç kılının uzaması ise beslenme, protein ve vitaminlere bağlı olarak hızlanabilir. Obezite ve gerilim hasebiyle saç yapısının bozulması ve dökülmesi, saç kökünün büyüme evresine de tesir eder. Bu sebeple yağlı, paketli besinlerin tüketilmesi saç kökünün bozulmasına ve saçın incelmesine neden olur. Lakin somon, fındık ve avokado üzere besin bedeli yüksek yağ içeren besinlerin ise saç sıhhati üzerinde olumlu tesirleri bulunuyor. Yaş ilerledikçe dökülme artıyor. Yapılan araştırmalar, sıhhatsiz beslenmenin neden olduğu saç dökülmesinin yaş ilerledikçe daha da arttığını gösteriyor. Bu kapsamda beslenme tertibinin saç sıhhatinde büyük tesire sahip. Protein, zerzevat, baklagilleri içeren bir diyet saç sıhhatini muhafazanın anahtarlarından birini oluşturuyor. Ayrıyeten diyetin yanı sıra gerilim düzeyinin de olağan seviyelerde olması saça tesir eden bir öbür faktörü oluşturuyor. Saç bakımı ihmal edilmemeli. Canlı ve gür saçlara sahip olmak için sistemli saç bakımının yapılması gerekiyor. Günde ortalama 4 dakika saç derisine masaj yapmak kıl folikülünün etrafındaki kan akışını uyarır. Güçsüz ve ince saçlara uygulanan saç mezoterapisi üzere sistemlerde kısa müddette saç sıhhatinin onarılmasına imkan sağlıyor.